Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, zeka oyunu oyunları oynayacağız arkadaşlar. Bu uygulamayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Oyun çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Diyor ki sence en büyük hangisi? Arkadaşlar fil normalde çok büyüktür ama aslan bu oyunda çok büyük olduğu için yani arkadaşlar şu boyu küçük, boyu küçük. Bak burada oyunun şeyi. Buraya tıklıyorum. Doğru. Fil deseydim olmazdı. Bu çiçek nasıl açar? Bunları kenara çekerek. Bakın. Seviye üç. Fili buzdolabına koy. Arkadaşlar bu dünyanın en kolay sorusu. Açıyorsun. Koy. Bitti. Bize en yakın hangisi arkadaşlar? Tabii ki de ay. Bak bu değil. Bu da değil. Anladın? Bize diyor bak. Sonraki. Arkadaşlar benim bu oyuna vereceğim puan beş yıldız. Bu oyun çok güzel. Ha bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar sıfır olmaz, bir olmaz, iki olmaz, üç olmaz, dört olmaz, beş olmaz, altı olmaz, yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olur. Bunlar hep bir reklam. Biz bunları geçiyoruz. İkinci sıraya geçtim. Kaçıncı oldum arkadaşlar? Tabii ki de çok kolay olduğu için iki. Sonraki. Kilidi açmak için sola kaydır arkadaşlar. Burası sağ taraf ama biz sola kaydıracağız. Bak kedi çok aç. Buraya getirince buradan geri tepiyor. Ama arkadaşlar bak kedi. Bakın. Doydu. İlla o kedi olacak hali yok yani. Sonraki. Yeşil top nerede arkadaşlar? Tabii ki de renkleri birleştirirseniz bak buna bunu birleştirmiyor. Bu zaten olmuyor. Buna bunu birleştirince yeşil renk. Sonraki. Sürpriz ürün sesi. Bunlar hep reklam. Arkadaşlar burada bu resimdeki tuhaflık ne diyor? Arkadaşlar ben bunu aradım, buldum. Tabii ki de burada. Bunun altı parmağı var. Sonrakine geçiş yaptık. Hangisi daha uzun? Arkadaşlar bunun cevabı Şubat. Çünkü çok uzun yazılıyor. Ama o kadar da uzun değil. Buradan beş tane elma topla. Sürekli yeniliyor. beş tane topla. altı tane yakala. dört, üç tane yakala. dört tane. Sürekli artıyor. Yavaş yavaş. Sürekli. Yavaş yavaş.
Gittikçe artıyor abi ya. Geç. Yeni gelen. Abi kafayı yiyeceğim. Ha düşen elmaları sekiz tane yakala. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tabii ki de. Rastgele basarsanız olmaz. Diyor ki arkadaşlar kedi diğer tarafa geçmek istiyor. Zıplayalım. Uçurumdan aşağı düşüyor. Bak arkadaşlar şurada bir mantar var. Bunu yedirince su mu oluyor? Ve Süpermen gibi atlıyor arkadaşlar. Ödülünüzü seçin. Ödülümü seçmem gerek yok. Arkadaşlar bu dünyanın en kolay şey. Kabloyu kesecek misiniz? Hayır. Kapatın o zaman. Çok kolay. dört artı beş çarpı beş eksi iki. Arkadaşlar dört beş çarpı beş kaç eder arkadaşlar? yirmi beş. dört ekleyelim. yirmi dokuz. Eksi iki yirmi yedi. Doğru cevap yirmi yedi. Çok kolay. Ama önceki işlem çarpıya verilir. Bu sırayla tıkla. bir, kırk dokuz, seksen, bir, kırk dokuz, seksen yedi, on bir, beş, yüz. Yanlış. bir, kırk dokuz, seksen beş, yedi, on bir. Hmm. bir, kırk dokuz, seksen beş, yedi, yok arkadaşlar bu olmadı. bir, kırk dokuz, seksen beş, yedi, on bir, yüz bu. Doğru. Bunu aklınızda tutmak için. İki sayı, sayı nedir? kırk. Çok kolay. Buyur. Taşı kaldırmanız yeter. Hep de hediye, hep de hediye. Bir kez hediyesiz bölüm geçelim. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Arkadaşlar şöyle bir, bakın. bir olur mu? Olmaz. iki olur mu? Olmaz. üç olur mu? Olmaz. dört olur mu? Olmaz. Sıra sıra deniyorum. Bakın şimdi. altı olmadı. yedi olmadı. sekiz olmadı. dokuz olmadı. on olmaz. on bir. on bir olmaz. yirmi bir hangi ara çektik? on iki yani kaç ayda şey vardır? on iki. Çocuğu kurtarmamız gerekiyor. Arkadaşlar şurada bir kürek var. Kazın şurayı. Köpeğe yemeği verin. Çocuk kurtulsun. Kara koyun nerede? Arkadaşlar bu çok zor bir soru. Ben buraya geçemeyeceğim için arkadaşlar kara koy, kara koyun nerede diyor. Arkadaşlar burada aslında e, ben araştırdım. Kara koyun burada.
Hey. Böyle boyanıyor arkadaşlar. Alfabenin son harfi nedir? Alfabenin son harfi E. Evet. Sonraki. Ödülümüze gerek yok. Evet, teşekkürler. Kedi partimize davetlisiniz. Misafir var, onu bul. Şuradaki fare. Sonraki geçiyoruz. Kızı yiyen bir sapık var. Şimdi bunun bakın arkadaşlar. Bunu nasıl etkisiz hale getirebiliriz? Kafasına yıldırım çakarak. Abicim bakın şimdi. Çok güzel bir oyun. Ben buna bayılıyorum. Ama birazcık troll oyunlarına benzetilmiş. Zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Arkadaşlar buradan oraya geçiş yok. Ama buradan oraya geçiş var. Bu abi dönen şey. Sonraki. Yakalaca. Çık lan oradan. Bakın fare dışarı çıktı. Pişirince dışarı çıkıyor. Sonraki hediyemizi boş ver. Bak şimdi arkadaşlar. Diyor ki bu gençler nasıl aşık olur? Balon olmaz. Hediye o da olmaz. Yüzük. Bum. Tada. Gerçekte de aşklar böyle oluyor. Diyor ki tüh ya yine hep yek. Bir de sen dene arkadaşlar. Tıklıyorum olmuyor ama arkadaşlar burada geçmeniz için şunu yapmanız gerekiyor. Telefonu sallayın. Bakın. Sonraki. Buzağlara tıklayın. Diyor ki buzağı bul. Yok. Tada. Bir sürü buzağı oldu. Hepsine de tıkladım. Sonraki. Hangi kedi en sağda? Olmaz. Sürpriz. Sonrakine geçiş yapıyoruz. Sürpriz ödülünü seç. Gerek yok. İki resim arasındaki farkı bul arkadaşlar. Bak ben bunu öyle bir aradım ki arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuza kadar çıktım, bulamadım. Ama arkadaşlar cevap sıfır. Arasındaki fark yok. Tişörtte kaç tane delik var arkadaşlar? bir en üstte. iki, üç. Şuradan önlü arkalı olduğu için dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakalım.
Doğru cevap. Sonraki. Ha, iki artı üç artı, yani bak arkadaşlar. Aslında bak iki artı üç altı demiş. Aslında burada iki ile üçü çarpmış. Burada beş ile altıyı çarpmış. Burada iki ile biri çarpmış. Ama bizde troll yapıyor. üç artı sekiz diyorsa biz üç artı sekizin cevabını on bir yazacağız. Arabanın köprüye geçmesi izin var. Bir kez yollayalım. Böyle suya düştü. Geçerken köprüyü tutun. Böyle havaya kaldırın köprüyü. O zaman adam düşmez. Sanki öldürürse hiç gerek yok. Arkadaşlar arabasını benim kaçmalı. Şuradan tık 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 tık. Araya geldim. Topukçu başı oldum şimdi ya. Gazozu açabilir misin arkadaşlar? Böyle açılmıyor. Telefonu sallayın. Böyle puf diye çalkalar açılır. Sonraki. Bu sorunun üstündeki kedi nerede? Bu, bu. Kedi arkadaşlar. Kedi, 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 kedi. Ara, kedi arayacağız. Her yere tıklayacağız. Aha. Bir şey yaptım gibi geldi. Hmm. Bu sorunun üstündeki kedi nerede? Tıklıyorum. Hmm. Bu çok karmaşık bir soru. Üstten gel. Bu sorunun üstündeki. Kedi nerede? Sorunun üstünde. Hayır. Buraya mı saklandın? Buraya mı? Bir yere saklandı abi. Burada sorunun üstünde. Bak soruyu aşağı indirecekmişiz. Arkadaşlar sıfır değil. bir, iki, üç, dört, beş, beş çıktı cevap. Böyle yapıp bulabilirsiniz. Kısaca bu geçmek için. Karanlık diyor abi. Diyor ki karanlık, kedimi bulamıyorum. Arkadaşlar soruda bile ampulü var cevabınızı bulmanız için. Görüyorsunuz. Şurada da ampulü var. Burada tutup aydınlatırsınız. Böyle aydınlanır. Geçiş. Süre bitmeden ulaş diyor. Geber. Da aç sesi aç aç. <laughs> Sonraki. Davetler gelmeden hazır olması lazım. Silelim abi. Diyorum en kolay sorusu.
Bitti. Çok kolay. Ace. Tavşan. Birazcık saçma olsa da tavşana benzedi biraz. Sürpriz ürün seç, gerek yok. Mümkün olan en büyük sayıyı elde et. dokuz dokuz dokuz. Sonraki. Bak bebek ağlıyor. Biz bu telefonu ters çevirirsek. Sizde gözükmüyor olabilir de ben telefonu ters çevirdim. Bebek sustu. Sonraki. Benim sürpriz yumurtalarım nerede? Kırılmıyor. Kırılmıyor. Kırılıyor. Bakın kırıldı. Al sana sürpriz yumurta. Sonraki. Doyur. Ye şunu. Yemiyor. Şimdi yer misin? Yedi. Dünyanın kolay sorusu yemek hazırlama tarifi. İçine buz katarak çocuğu yediriyoruz. Hangi maymun araba tutar? Hiçbir olmuyor. Test edelim. Araba nasıl tutar? Yani öyle değil. Araba tutar anlamında böyle araba sallanıyor ya. Telefonu sallayalım. Hangisi tutar belli oldu. Sonraki. Mavi yarışı kazanmak zorunda. Şurada bir elektrik santrali var. Bas. İşte böyle mavi yener. Normalde arkadaşlar diğerleri yeniyor. Zavallı kaplumbağa yardım et. Kımıldatınca bir şey olmuyor. Telefonu sallarsanız böyle olur. Sonraki. Kırmızı yarışı kazanmalı. O zaman şunu kırmızı yapalım. Kazanan kırmızı. Sonraki. Sürprize dönse gerek yok. Her şey yok. Arkadaşlar bu arada size bu son sorum olacak. Arkadaşlar e, elli ya da dur. Arkadaşlar buna elli izlenme gelirse bunun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Yandı. Yandı. Her şeyi yaktı. Bir tek şey meşalenin sapı yanmadı. Telefonu ters çevirin. Algılamadı. Şöyle yap. Şimdi ters çevir. Arkadaşlar algılamıyor. Galiba her şeyi yakmadık. Hmm. Yan yan yan. Her yer yan. Ters çeviriyorum. Kafa buluyor abi. Şuna da mı?
Bak. elli birinci seviye. Çocuk sınavdan geçmemiş. Of, orada bir kız var. İyi. Arkadaşlar sizin için bir kıyak yaptım. elli beşinci seviye. Hangi bina depreme dayanıklı olur? Bir deprem yaratalım. Salla telefonu. Öğrendik. Sonraki bölüme dokuz tane elma ihtiyacımız var. Telefonu ters çevir. Bakalım arkadaşlar. Bir şey olmuyor. Salla. Yine bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu bölüm o kadar zor ki. Ben bu bölümü bile geçmeye başladım. Arkadaşlar dokuz tane elma diyor. Elma yok ama arkadaşlar. Elma yok. Bana üç tane elma gerekiyor. Karıştırıyorum. Çalkalıyorum. Ama yok. Birini ikiye bölmeye deneyeyim. Olmuyor. Olmuyor. Yine olmuyor. Arkadaşlar bu bölümü ben geçemiyorum. Biz o zaman sıradaki bölüme atlayarak geçelim. Hangi bölümde? elli üç seviye. Bak altlandı arkadaşlar. elli dört seviye. Kırmızı seç. Seçtim. Sarı rengi seç. Seçtim. Kırmızıyı seç. Seçtim. Kırmızı rengi seç. Seçtim. Kırmızı rengi seç. Seçtim. Sarı. Kırmızı. Bakın arkadaşlar. Sonuncu da kayak yapıyor. Sonraki. Buraya geç. Arkadaşlar bak bu çok zor bir soru. Biz siz burayı belki geçemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yanlardan da geçmiyor. Arkadaşlar bakın şunun boyutunu fotoğrafta nasıl küçültüyorsunuz? Öyle büyütün. Şuradan geçirin arkadaşlar. Arkadaşlar benim son şeyimde. Arkadaşlar dediğim gibi eğer elli izlenme gelirse arkadaşlar bunun ikinci serisini çekeceğiz. Arkadaşlar like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Evde kalın.